Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün manita terörlerine bakacağız. Bugün manita triplerine bakacağız. Bugün manitaları yürüyen insanlara bakacağız. Ne oldu ya, foton gitti. <laughs> Instagram hesabımı takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Şimdi laf uzatmadan gelin başlayalım. Çok acı verici ya. Neden? 616.767 kelimeden güzelliğini alacak kelimenin olmaması çok acı verici. Ne oldu ya, foton gitti. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ağzı iyi laf yapanın herkese ağzı iyi laf yapar. Neredesin? Evdeyim, neden? Yalan söyleme, daha demin dualarımdaydın. Ne ara eve geçtin? Yani bu yürüme sanatı değil, yürüme cemaati. Yazmak isteyen bir şekilde yazıyor ya. Ben siyaset anlamıyorum hiç. Altılı masaya ne olmuş? Arasam anlatsan olur mu? Hem sesini duyarım. Olur mu? Arayayım mı?
Düş yakamdan, olamam senin.
Yani gerçekten yazma bahanesi beni derinden etkiledi. Çocuğu düşünemiyorum. Ya bunu kız yazmış herhalde. Erkek mi yazmış lan? O erkeğin sohbeti varken de böyle mi olur amına? Kocamın rahatsız olabileceği düşündüğüm her şeyi o söylemeden ortadan kaldırırım. Milleti takipten de çıkarım. Spotify PP'me kadar bizi koyar. Baş harfini kolye de takarım. Aşkım benim mutlu olsun yeter. İşte bu. İnsanın içinde olacak. Ya tabi bunlar karşılıklı olacak. Yani bir tarafı bu, bir taraf yapmamazlık olmayacak. Karşılıklı olacak bunlar yani. Ama birisinin adım atması gerekiyor. Ne oldu ya, foton gitti. Bugün kaçta yatacaksın ki? Sen iyi geçer dediğinde. Evet, 3 ay sonra. Ne oldu ya, foton gitti. Tamam yeter, bunu söylemeyeceğim artık. Videonun başlığında da bu yazıyor. Yeter, bunu söylemiyoruz arkadaşlar. Söylersem hatırlat. Sen neden çevrim içisin? Sana ne abi? İsteyen istediği zaman çevrim içi olur. Sana hesap mı vereceğiz ama? Pardon ya, kendimi kaptırdım. Mesajlarımızı okuyordum.
Düş yakamdan, olamam senin.
İlişki tamam okey, sahiplenme falan fistan kıskanılmak falan dedik. Bu kadar da değil yani. İnsanın çevrimçi neden olduğu sorgulanır mı ama? Sekreter olsam sen de patronum olsan. Siyah etek beyaz gömlek.
Gömleğin altında sütyen yok. Eteğin...
Ne oluyor oğlum?
Odaya giriyorum, elimde dosyalar. Göz göze geliriz. Ayağa kalkıyorsun. Kapıya yaslanıp kapıyı kilitliyorum. Bu ne oğlum?
Evet arkadaşlar, kendinize yapabileceğiniz en büyük zarar yapmaktır. <laughs> Tahmin ettiğiniz üzere akşam 8.30'da yapılmış bu muhabbet. Sabah kalktığımda utanacağına yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Ya senin ona verdiğin değeri o sana geri vermiyor. Gerçekten vermiyor ya. Değer mi bu kendine çektirdiğin? Yapma şunu ya. Git bir aynaya bak, gitti güzelliğinin farkına var artık ya. Değmez. Değmiyor. Bak ne hale geldin ya. Bir de çocuğa bak. Çocuğun umrunda değilsin ya.
Doğru demiş.
Bu arada bir şey diyeceğim sana. Ben yani şu anda bana yazarak bana umut verme. Yani bana karşı bir şey hissetmiyorsan, çünkü
Abi dünyanın en kötü ses kaydı olabilir bu ya.
ben çok hızlı bağlanıyorum. O yüzden bunu bana yapma yani. Hani bir şey olmayacaksa hiç bana umut verme abi, anladın mı? Bilmiyorum, şu an gece diye belki bir arabeske bağladım, bir şey oldum böyle. Ama bunu bana yapma yani. Bir şey olmayacaksa umut verme bana.
Bazen yorum yapmamak gerekir.
İnsanların ilk başta söylemiş oldukları şeyler, en sonda yapmış oldukları şeylere bakın.
Evet, mesajı okuyacaktım. Oha ya, yani insana da bunu denmez. Bak ne kadar kötü ayrılırsanız ayrılın yani, bunu da insanlar söylemeyin ya. Seni sevdiğimi cidden düşündün mü ne ama?
Yani sevmiyorsan niye bir insanla ilişki içerisine giriyorsun ki? Çok saçma. Mesela diğer mesajlarına bakalım. Bak her şeyden vazgeçerim, senden vazgeçmem. Okey. Kızım bir darlama ya. Beni bir artık istemiyorum. İstemiyorsan engelle lan. Seninle mi uğraşacağız lan? Senin kaprisinle mi uğraşacağız lan? Seni sevdiğimi cidden düşündün mü? Çok kötü bir mesaj bu arada. Yani erkeğin yerlerde. Bak yerlerde. Bir insanla çok çok kötü ayrılsanız bile kendi kalitenizi koruyun. Hiçbir şey söylemeyin. Ya bu kadar kötü şeyleri söylemenizi anlamı yok. Yolunuza bakın. O zaten yoluna bakacak. O size söylerse bile aldırış etmeyin. Yani yok seni sevdiğimi cidden düşündüm. Vah anam babam vah.
Düş yakamdan.
Ya var ya, bunu sakıncalı diye videoya koyamam da çok komik bir şey gördüm de gösteremiyorum size yani. Keşke gösterirsem işte, video çekmenin o sıkıntısı var. Her şeyi gösteremiyoruz. Her şeyi mi? Grip olmuşum dedikten sonra şu şekil tepki vermeyen erkek eksik erkektir. Sana bakmıyorlarsa bana versin artık yavaştan. Ay ne güzel benim var, bir sürü benim var. İstersen sen de benim olabilirsin. Şov yapma. Mavi kalp atmış çocuk, kıza demiş ki bir şey soracağım, mesajımı gördüğün gibi direkt bu mavi kalbi attın. Demek ki son kullanılarında mavi kalp var. Oha Sherlock. Bana daha önce hiç mavi kalp atmadın. Kime attın bu mavi kalbi? Sana diyorum köpek. Oha. Çocuk cevap vermemekle çok iyi yapmış. Ulan artık emoji arama diye bir şey var. Oraya mavi kalp yazıyorsun, çıkıyor zaten. Neyin şov? Oha! Evet arkadaşlar, mesajın uzunluğundan ne kadar gergin bir mesaj olduğunu şimdi anlayacağız. Bir de mesela tırtıl olmuşum ben yarın uyanmışım, tırtılmışım artık, ne yapardın? Yazar mıydın? Sürü sürüne yanına gelse mesela ezer miydi beni ayakkabını? Kavanoza koyar yaprak mı verir? Seni ben tanımaya çalışıyorum şu an, yanlış anlama. Zorsa eğer sorun müddet verebilirim sana hemen kahve. Evet arkadaşlar, videonun başlığı burada devreye giriyor. Bir ilişkiden en büyük beklentim olabildiğince birbirimize karşı açık ve net olmamız. Doğru. Bir şey canımı sıktı mı trip atmadan söyleyebilmeliyim. Şimdi büyük tripler vardı. Tatlı tripler vardı böyle. Tatlı tripler böyle. O çok güzel oluyor yani ilişkide. Büyük tripler de atılmaması lazım bence yani. Açık açık konuşulmalı. Sen şunu şunu yaptın, hoşuma gitmiyor bu hareket falan diye konuşulmalı yani. Böyle içe atmak kötü yani. Kafada kurarsınız bir süre sonra. Kafada kurmanız da ilişkinin. Günaydın hayatımın anlam ve önemi, seni çok seviyorum, iletildi. <laughs> Kral bir siktir git a**ına, bunu da yapmazsın yani. Gerçekten bu kadar salak olamazsın ya. Evet, ne oldu ya foton git. Ben mesajı 58 geçe atmışım. Sen mesajıma 59 geçe cevap vermişsin. 00'da çıkmışsın. Allah o bir dakikanın hesabını sorarken dinliyor olacağım. Evet, ergen ilişki ve toksik ilişki örneği arkadaşlar. Bir de şey tipleri var böyle, hani sosyal medyada, Twitter'da bir şey görüyorlar, hemen ona özeniyorlar. Arkadaşlar böyle şeyler görüp gaza gelip kendi ilişkinizde uygulamayın yani. Naber, barışacaksak arayacağım. İyi sen trip atmayacaksan açacağım. Evet, birbirini gösteren Spiderman'ler. Böyle bir şey yaşadım, yarım saattir ne yapsam diye düşünüyorum. Bakalım biz de düşünelim. Ne yaptın, gittin mi? Bu arada görüntünü açmamışsın hala. Onu aç. Instagram'a takip ettiklerini düzenlememiz lazım ve ayrıca beni her gün arabayla evden alman lazım. Ben asla yürüyemem ve tırnağım kırılmış, ne yapacağız? Oşen bit. Yarım saattir ne yapsan diye düşünmene gerek yok. Hiçbir şey yapmaman daha iyi. Günaydın aşkım. Şimdi sana bir soru. Çok koyu Müslümansın <laughs> ama ben değilim ki domuzum. <laughs> Beni yine de sever miydin? Ve severken yerim seni der miydin? Allah sabır versin kardeş. Seni göresim geldi. Üzgün işareti. Sen neredesin ki ev? Ya a**ına koyayım yani, seni göresim geldi diyor, üzgün emojisi bırakıyorsun. Ya aşkım müsait değilim, yarın görüşelim ya da aşkım evet ben de seni görmek istiyorum falan yazsana. Ne bu, biz ne anlayacağız bundan? Ne izliyorsun yavrum? Kısmetse olur aşkım. Allah büyük yavrum da ne izliyorsun? Kısmetse olur Onur. Nasipte varsa niye olmasın güzel. Ya oğlum belki çocuk inanmak istemiyor yani izlediğine. Aşkım görmem lazım. Nasıl çıkıyorsun duştan? Sağ ayak besmeleyle.
Oğlum duştan çıkmanın neresini görmek istiyorsun? Nasıl bir sapıksınız ama? Her neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Ne oldu ya foton gitti adlı bir video hazırlayayım dedim. Kendinize iyi bakın. Yandaki videolara tıklayarak önceki videoya gelebilir. Buradan kanalıma abone olursunuz ve böyle tweetleri okuyup gaza maza gelmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Pardon, kendinize cici bakın diyecektim.